Dedemin ölüm yıl dönümü olduğu için ailemle birlikte köye gitmiştik. İlk gün biraz zaman geçirdik, konuştuk ve ninem eski yılları anlattı. Uzun bir süre sonra gece olunca yatmıştım. Kabus görmeye başladım. Rüyamda bir yaratık eve girip ailemin yanında boş boş bakarak alkışlıyordu. Ve en son bana geldiğinde korkudan gözlerimi kapattım. Maalesef yaratık girerken uyanık olduğumu fark etmiş, yanıma uzanmıştı. Korkudan nefes almakta zorlanıyordum. Ve en kötüsü yaratık yavaş yavaş bana yaklaşıyordu. Kollarımız birbirine değdikten sonra uyandım. Saat üç civarıydı. Uyuyamadım ve bir saate yakın yatakta döndüm durdum. Tuvalete gidip geldim. Böylece saat dört olmuştu. Uykuya dalacakken gözüm kapıya döndü ve bir anda rüyamdaki o yaratık içeriye girdi. Çok korktum. Aynı şeyleri yapıyordu ve ben dua bile edemiyordum. Bu benim sonum sandığım an sıra bana geldi ve yanıma uzandı. Kolu koluma değdi. Yataktan kalktı ve ben de gözümü açtım. Arkası dönük eşyalarla oynamaya başladı. Ama en garibi koltuğu dışarı çıkarıp kapıdan gördüğüm kadarıyla uzun bir süre oturup sonunda çıkıp gitmesi oldu. Sabaha kadar gözüme uyku girmedi ve herkes kalktığı zaman ninem yine mi geldi dedi. Ne olduğunu sorduğumda ise şok geçiriyordum. Dedem ben altı yedi yaşlarındayken yanarak ölmüş ve korkunç bir şekil almış. Her yıl öldüğü gün eve gelip gece yaptığı şeyleri yapıyormuş. Bundan sonra dedemin öldüğü tarihte hep sureler okumaya, dualar etmeye karar verdim. Eve döndüğümüzde yorgunluktan kendimi yatağa bıraktım ve dedemin hayalini gördüm. Gece uyandığımda dedem yanımda yatıyordu. Korkudan ne yapacağımı şaşırdım ve sonunda kalktı. Fakat ikinci bir şok geçireceğimi nereden bilebilirdim ki? O dedemin yanmış hali değildi. Ve kalktığında odaya kırmızı gözlü, siyah elbiseli yaratıklar girip dedemi alıp götürdüler. Sabah ezanına kadar yorganı üstüme çekip dönüp durdum. En sonunda ezan okundu ve bir anda içimdeki korku yok oldu. Öğlen ilk işim bunları aileme anlatmak olacaktı. Öğlen oldu ve aileme her şeyi anlattım. Fakat hayal görmüştürsün diyerek güldüler. Sinirlenmiştim ve bir süre bilgisayardan araştırma yaptım. İyi bir sonuca ulaşmış sayılmazdım. Çünkü sürekli aynı yazılar çıkıyordu ve bu yazıların çoğu bir hocaya gidin oldu. Ben de gitmeye karar verdim. En yakın olan Ahmet Hoca'ya gittim ve olanları anlattım. Arapça bir şeyler okuduktan sonra dedem bu mu dedi ve camı gösterdi. Karşımda dedem ve yanında da yanmış hali duruyordu. Hocaya baktım ve bana bir muska verdi. Üstüne de bu muskayı asla çıkarma. Çıkardığın an sana zarar verirler. Her yerin mosmor olur ve sen pişman olursun dedi. Hoca ne dediyse yaptım ve eve döndüm. Duş aldım ve dışarıda dolaştım. Dışarıda bir araba dikkatimi çekti. Çünkü üstünde hiç anlayamadığım bir yazı vardı. Arapça olabilirdi. Bu yüzden üstüne düşmedim.
Bir süre sonra siyah bir varlık bir adamı arabaya bindireceği sırada hepsi bana döndü. Korkudan tir tir titriyordum. Buz kesilmiştim neredeyse. Dün gece yanıma gelip dedemi alan varlıklar dedemi arabaya bindirdi. O an kendime geldim ve elimle muskayı aradım ama bulamadım. Hiç çıkarmamıştım. Her yeri aradım ama bulamadım. O siyah şey bana sertçe geri döneceğiz ve hepinizi teker teker götüreceğiz dedi. Hemen eve koştum ve muskayı aradım ama bulamadım. Evde konuşurken bir şeye takılıp düştüm. Bu babamdı. Evet, o ölmüştü ve her yeri mosmordu. O an aklıma siyah varlıkların dediği geldi. Geri döneceğiz ve hepinizi teker teker götüreceğiz. Hemen annemin yanına koştum ve olanlar karşısında tekrardan buz kesildim. Odaya girdiğimde o kırmızı gözlü, siyah elbiseli varlıklar annemin kolları ve bacaklarını duvara tutturmuş, dokundukları yerler mosmor olmuştu. Kanıyordu, kan içindeydi. İçimden kurtarmak, yardım etmek geçti fakat onlara gücüm yetmezdi. Evden çıkıp koşa koşa Ahmet Hoca'nın yanına gittim. Hoca da çok şaşırmıştı ve ondan daha iyi olan bir hocaya, yani Mesut Hoca'ya gitmemizi söyledi. Mesut Hoca'yı bulduktan sonra birkaç şeyler yazdı, okudu ve araştırdı. En sonunda ise bunun bir büyü olduğunu ve kurtulmanın zor olacağını söylediği an ümidimi kesmiştim. Ölmemem için yapacak bir şey olmadığını anladım. Fakat hoca bundan kurtulmanın bir yolu olduğunu söyleyince heyecanlandım. Küçük bir kağıda bir şeyler yazdı ve bana verdi. Bana onların cin olduğunu söyledi ve o kağıda onları gördüğüm an yazılanları bağıra bağıra okumam gerektiğini söyledi. Ahmet Hoca ile birlikte eve döndük ve çok büyük bir şeyi unutmuştum. Araba hakkında bahsetmemiştim ve kapının önünde o araba duruyordu. Ahmet Hoca'ya o arabaya binip gittiklerini söyledim ve söylediklerini anlattım. Yeniden çıkıyorlardı ve yanlarında annem babam da vardı. Elebaşları olarak düşündüğüm varlık bana sıra sizde dedi. Hoca dualar okudu ve gitmelerini bekledi. Hoca bana neden kağıdı okumadın diye girişti. Unuttuğumu söyledim ve bir daha unutmayacağımı söyledim. Çok hızlı geldiklerini bildiğim için hazırdım ve yazılanı ezberlemiştim. Geldiklerinde hocaya saldırdılar ve bağırarak okumaya başladım. Bağırdıkça çoğalıyorlar, sinirleniyorlardı. Mesut Hoca'nın geldiğini gördüm ve o da bir şeyler okuyordu. Varlıklardan biri bana saldırır saldırmaz kendimi kaybettim, yere düştüm. Karanlık, taşlı ve korkutucu bir yerde uyandım. Hocalar, annem, babam ve birçok akrabam buradaydı. Sanırım bana gelene kadar çok uzun bir süre geçmişti. Bulunduğumuz yere bir cin geldi ama çok değişikti. Kafası büyük bir boğa taşı, vücudu kaslı insan vücudu, kolları ve bacakları ise kandan oluşmuş kısımlardı.
Bir anda farklı bir yerde kendimi buldum. Cin üstüme atladı ve vurmaya başladı. Elimden geldiğince engelledim ama nafileydi. Onunla konuşmaya başladım. Ne istiyorsunuz bizden dedim. Yıllardır bize zarar verdiniz, arkadaşlarımı ve akrabalarımı öldürdünüz dediler. Böyle bir şey neden yapalım ki? Nereden çıkardınız bunu dedim. Yıllardır aranızda dolaştık ve sizi izliyorduk. Fakat sen her şeyi bozdun. Dedem bizlerle uğraşıyordu. Sürekli bizi rahatsız ediyordu ve onu o yangına doğru sürükledik. Kül olmasına izin verdik. Deden sandığın gibi iyi insan değildi ve bizi bunları yapmaya o zorladı. Onu gördüğün görünüme soktuk ve onun canını aldık. Eğer o hocaya gitmeseydin dedenden başka kimse zarar görmeyecekti. O an her şeyin benim hatam olduğunu anladım. Ama neden durup dururken bana göründüler? Aklımda binlerce soru dönüyordu ve konuşamıyordum. Bana daha sert vurmaya başladılar ve kendimden geçtim. Her şeyi bulanık görüyordum. Garip sesler duyuyordum. Cinlerin arkasından yüzü gözükmeyen beyaz bir şeyler yaklaşıyordu ve tam arkasına gelip durduğunda çok sert şekilde cinlere vurdu ve yere serildi. Yanıma yaklaştığında korkudan terliyordum. Bana seni kurtaracağım, korkacak bir şey yok dedi ve ayağa kaldırdı. O sırada cinler etrafımızı sarmıştı bile. Etrafımızı sarmaları bir yana deli gibi koşturuyorlar ve çok hızlılardı. Beyaz varlık olduğu yerde duruyordu. Cinler ile aramızda on metre kalmıştı ve beyaz varlığı çekiştirmeye başladım. O sırada cinler teker teker bir şeye çarptılar ve yere serildiler. Anlaşılan beyaz varlık bir kalkan oluşturmuştu. Ona artık kurtarıcı diyecektim. Bir anda karanlık bir yerde doğruldum. Tıkırtılar geliyordu ve kurtarıcı etrafı aydınlatıyordu. Bir arabanın içindeydik. Annem, babam, dedem yanımızdaydı. Annem ve babamdan korkmadım fakat dedem artık gözümde cayır cayır yanan kötü bir insandı. Kurtarıcı bana korkmana gerek yok, sana bir şey yapamazlar dedi ve arabada olduğumuzu fark ettim. Korkuyordum çünkü üstünde yazı yazan arabadaydık. Araba durdu ve kapılar kendiliğinden açıldı. Dışarıdan gelen beyaz ışık neredeyse beni kör yapacaktı. Işık kesildi ve cinler geldi. Ama korkmuyordum. Çünkü yanımda kurtarıcı vardı. Bir süre aralarında bir şeyler konuştular ve bana konuştuklarını anlattı. Onların bizi bırakacaklarını, bir daha peşimize takılmayacaklarını ve ailemi geri vereceklerini söylemişler. Buna karşılık dedem onlarla kalacak ve her yıl öldüğü gün akrabalarının evinde gözükeceğini, süresi bittiği zaman cinler gözüküp onu alacak ve arabaya bindirip kendi ailelerine götüreceklermiş. Ben ona arabanın ne anlama geldiğini soracaktım ve artık kendimi rahat hissedecektim. Peki araba ne anlama geliyor dedim. Araba sana gözüken cinlerin yaratmak istediği farklı dildir. Ölen kötü kişileri o arabaya koyup gidene kadar işkence yapar, canlarını yakarlar. Tırsmıştım ve çıldıracaktım ama ailem yanımdaydı. Daha mutlu olamazdım. İki yıl sonra bir kardeşim oldu. Doğarken kolunda garip bir yazı yazıyordu. Bu arabadaki yazıydı.
O an kurtarıcı yanımda belirdi ve o yazının anlamının ölüm olduğunu söyledi. O yazı iki yıl hiç yok olmadı ve kardeşim ne zaman bir kaza geçirecekken kurtuluyordu. Tahminim bu yazı sayesinde oluyordu. Artık cinlerden korkmuyordum çünkü hepsi kötü niyetli değildi. Bazıları çok zarar verir, başımızdan ayrılmazlardı. O üç harfli kabilesinin özelliğidir. Eğer onlardan korkarsak daha da tepemize çıkacağı anlamına gelir. Ben bu yaşadıklarımdan bir ders almıştım ve her insana iyi demeyecektim. Dedem buna örnekti. Herkes benim deli olduğumu düşünmüştü fakat onlar da artık bana inanıyordu. Dedem gibi olmayacaktım ve asla ama asla o cinler ile uğraşmayacaktım. Olacakları bildiğim için.